Şu bölgeden Amerikan üsleri artık çekiliyor. Üslerin sayısını azalttılar. Oradaki istasyonlarını kapattılar. Bunlar şey falan değil, yorum falan değil. Teyitli haberlerden bahsediyoruz.
Senin Türkiye ile herhangi bir problemin varsa çözebilirim diye düşünüyorum. Tabii sen de makul olman lazım.
Bakın 16 tane şey almışsınız. Füze almışsınız şeyden. Exot 3 füzesi almışsınız Fransızlardan. 16 tane. Senin ne kadar bir potansiyelin var? Şuradan anlayın. Atmaca'nın motorundan bu sene ne kadar üretileceğine baktığınızda anlarsınız kaç tane üretileceğini. Kapasitesine baktığında anlarsınız. 16 tanesi yanında leblebi kalır, o kadar söyleyeyim size. 16 tanesi yanında leblebi kalır, o kadar söyleyeyim size.
Farkındaysanız etrafımız çepeçevre karman karışık duruma geldi. Başta Kıbrıs, Suriye, Akdeniz ve Yunanistan. Bunun yanına bir de iç ayaklanma kalkışmalarını da göz önüne alırsak Avrupa'nın içimizdeki aparatlarıyla ekonominin üzerine oynanan oyun sonucunda tekrar faiz yükseltilmek zorunda kalındı. Yani ortalık karman karışık. Önce şunu iki kelimeyle özetleyelim. İmamoğlu'nun bir suç dosyası var. Ve bu suç dosyası aydınlanmak zorunda. Sayın Devlet Bahçeli'nin de dediği gibi daha fazla uzatılmadan mahkemenin yapılması gerektiğini belirtti. Fakat mahkeme yapılana kadar bizim de aldığımız bilgiye göre iç piyasamızdan başta İngiltere olmak üzere sürekli döviz çekiyor. Aynı zamanda iç piyasamızdaki onlara yardım eden firmalar da bu kervana katılmış durumda. Tek amaçları var, Türkiye'yi askeri yolla, diplomatik yolla sıkıştırmayı başaramadıkları için hiç olmazsa ekonomiyi çökertelim, İktidarı devirelim. İngiliz mandasına geçelim. Planları açık ve net bir şekilde bu olduğunu Özgür Özel'in ağzından bile duyduk. Geriye başka da bir şey kalmadı. Bugüne kadar Merkez Bankası'nın yaktığı para miktarı 28 milyar dolar. Bu tabi resmi açıklama. Daha fazla da olabilir. Bilmiyoruz. Yani içerideki soygunun boyutunu geçtik. Verdikleri zarar aynı zamanda 85 milyona etki ediyor. Adama sormazlar mı? İmamoğlu kim? Ve nasıl oluyor da onun üzerinden birileri operasyon çekip Türk milletinin parasına gözünü dikebiliyor? Bunların hesabı bunlardan sorulmayacak mı? Öyle ya, bu yaptığın ayaklanma girişimi ve hukuku, adaleti askıya alalım, İmamoğlu'nu salın talebi nasıl olur da kabul edilebilir? Kim ki bu adam? Alenen Türk milletini tehdit etmek, bizim gibi vatansever insanlar için de yazın bunları kenara. Biz iktidara geldiğimizde öyle yeni bir sayfa falan açılmayacak. Hepsini arayıp bulacağız ve bu ülkeden kovalayacağız demek ne demektir? Bunu hangi cesaretle, kime dayanarak söylüyorlar?
İşte hep diyoruz ya, içeriye çok dikkat edin. İçerideki sayı o kadar fazla ki akla ziyan vaziyette. Bir yeri karıştıramazsalar diğer taraf karışıyor. Emir aldıkları yer belli. İngiltere'nin merkezi olduğu o küresel yapı. Aynı anda dikkat ettiyseniz Trump'a da saldırıyorlar. Hatta o kadar ileriye gidiyorlar ki siz Trump'ın himayesini istiyorsunuz. Siz mandacısınız demeye kadar işi getirdiler.
İmamoğlu'nu tutuklamadan önce Trump'a soruyor. Trump bunun sakıncasının olmadığını söyleyince tutuklamayı gerçekleştiriyor. Suçüstü yakalanınca da ne diyeceğini bilmiyor. Amerika'dan icazet, Amerikan mandası peşindedir. Trump'ın himayesinin peşindedir.
Peki neden bugüne kadar hiçbir Amerikan başkanına laf etmediler de bugün sadece Trump'a laf ediyorlar? Çünkü Cumhurbaşkanımız Sayın Erdoğan da Amerikan Başkanı Trump da küresel yapıya karşı mücadele etmek için her şeyi göze aldılar. Tablo bu kadar açık ve net. Trump koltuğa oturmadan önce Suriye'de ne şekil Türkiye'ye destek verdiğini hep birlikte izledik, gördük. Bugün ise verdiği sözü bir kez daha tuttu. Ve Suriye'nin içinden başta Deir Zor bölgesinden başlamak kaydıyla asker çekmeye başladılar. Bu görüntüler dün geceye ait. Yüzlerce asker ve onlarca tırlık konvoy çekilmeye başlamış. Bu çekilme elbette ki parça parça olacak. Çünkü yapılan plana göre çekildikleri bölgeye başkaları yerleşmemesi için Türkiye destekli Suriye ordusu içeriye girecek ve yerleşecek. Onlar çekildikçe saha genişletilecek. Özellikle de Deir Zor ve çevresindeki petrol sahaları.
Rakka bölgesi, Deir Zor bölgesi. Bugün de gelmişti. Daha önce de biz konuşmuştuk. Şu bölgeden Amerikan üsleri artık çekiliyor demiştik.
Evet.
Buralardan çıkıyorlar. Gerçekten de çıkıyorlar. Üslerin sayısını azalttılar. Üsleri başka bölgeye taşıdılar. Başka yukarı kısımlarda toplanmaya başladılar. Oradaki istasyonlarını kapattılar. Bunlar şey falan değil, yorum falan değil. Teyitli haberlerden bahsediyoruz.
Gerçeklik, evet.
Şeyde Suriye Milli Ordusu veya şimdi artık Milli Ordusu demeye gerek yok. Suriye Ordusu diyemek lazım.
Yeni ordu.
Suriye Ordusu yavaş yavaş Deir Zor'dan başlayarak ve buradan Rakka'dan girerek şu bölgeyi önce kontrol altına alacak. Önce yukarıya girmeyecek. Onlar da giremezler. Niye? Çünkü önce petrole ihtiyaçları var. Önce petrolü sağlayacaklar. Önce barajların kontrolünü alacaklar, elektrik sağlayacaklar. Şu anda en büyük sorun elektrik sorunu, en büyük sorun yakıt sorunu.
Şu anda Suriye'nin en büyük açığı petrol ve elektrik. Böylece petrol gelirleri Suriye devletine akmaya başladığı anda bölge refaha kavuşacaktır. Ve bizden de geri dönüşler hızlanacaktır. Yani oranın bir an evvel güvenli bölgeye dönüştürülmesi gerekiyor ki Türk askeri de oraya rahatlıkla yerleşip üslerini kurabilsin. İşte gördüğünüz gibi Trump sözünü tuttukça, Türkiye ile küresel yapıya karşı birlikte hareket ettikçe Türkiye'nin içindekiler de dışındakiler de rahatsız olmaya devam edecek. Başta Yunanistan. Türkiye'nin savunma sanayi devi olduğunu gördükçe çılgına dönüyorlar. Ve ellerinden hiçbir şey gelmiyor. Çünkü herhangi bir teknoloji ve üretimleri yok.
Yaptıkları her açıklamayla da gülünç duruma düşüyorlar ve Türkiye'yi kışkırtmak için de ellerinden geleni yapıyorlar. Tabii ki Türkiye onların kışkırtmasıyla oyuna gelecek bir devlet değil. Türkiye'nin savunma sanayindeki gücü bütün dünyaca tescillendi.
Türk tarafından gelen açıklama çok büyük ölçüde toleransımız var. Ancak gerekli takdirde 5 dakika içinde müdahale etmeye hazırız.
Evet, bizi tehdit ederlerse mi demek istiyor?
Ben Türkiye hiç tehdit falan etmiyor.
Hiç etmiyor.
Ama sizin, bizim potansiyelimiz, siz tehdit görüyorsanız o da sizin bileceğiniz şey.
Ha, tam olarak o, evet.
Yani sizin yapacağınız bir şey. Yani bir ülke, bakın bir ülke, ya şimdi geçmişte tabii o dengeyi sağlayan bir Amerika Birleşik Devletleri vardı.
Varlığıyla sizi tehdit ediyorsa.
Birisine 7 veriyordu, bize 10 veriyordu büyüklüğümüze göre. O dengeyi onlar sağlıyordu. Şimdi o denge gitti. Artık birisinden aldığınız bir silah yok. Bakın 16 tane şey almışsınız. Füze almışsınız şeyden. Exot 3 füzesi almışsınız Fransızlardan. 16 tane denize atılan füze.
Evet.
Bizim yaptığımız atmacanın menzilinin neredeyse yarısı 16 tane. 16 tane almışsınız. Senin ne kadar bir potansiyelin var? Şuradan anlayın. Atmacanın motorundan bu sene ne kadar üretileceğine baktığınızda anlarsınız kaç tane üretileceğini. Kapasitesine baktığında anlarsınız. 16 tane değil.
İki katı mı mesela?
Hiç söylemeyeyim ben size. 16 tanesi yanında leblebi kalır. O kadar söyleyeyim size.
Sayın Yarar'ın söylediği tespit oldukça önemlidir. Yani siz Fransa'dan 16 tane füze alarak Türkiye'yi mi vuracaksınız? Sen daha o füzenin düğmesine basmadan senin bütün üslerin yerle bir edilir. Şimdi anlıyor musunuz savunma sanayine neden oluk oluk para akıtılarak, o mühendisler yetiştirilerek bugünlere hazırlık yapıldı? Çünkü eğer biz bir füzenin motorunu bile üretemeseydik füze yapamayacaktık. Hava savunma sistemi yapamayacaktık. Balistik füze daha hiç yapamayacaktık. Hepsi birbirine zincirleme bağlıdır. O motoru ürettikten sonra artık Türkiye yıllar önce seri üretime başlamış oldu. İşte üretilen atmacaların sayısı bile belli değil. Sadece üretilen motor sayısına baktığınızda aslında Türkiye'nin peynir ekmek gibi balistik füze, atmaca benzeri uzun menzilli teknolojik füzeleri üretebildiğini görüyorsunuz. Sayıyı biz belirliyoruz. Çünkü A'dan Z'ye üretimi bizde. Şimdi biz de buradan Yunanistan'a soruyoruz. Ey Yunanistan, sen 16 füze değil 30 tane, hatta 130 tane satın alsan ne yazar? Elindeki ikinci el fırkateynlerle, savaş gemileriyle Türkiye gibi güçlü bir devleti alt mı edeceksin? Şimdi sizi üzecek başka bir haber daha verelim. Adalara ve Yunanistan'ın içine bir sürü Amerikan üssü kurdurttunuz. Ve bunu Biden döneminde yaptırttınız. Çünkü plana göre Biden yönetimi o malum devletle birlikte Türkiye'ye saldıracak. Yunanistan da öbür taraftan saldıracak ve ortada Türkiye'yi sıkıştıracaklardı. Trump'ın gelmesiyle elbette ki bu oyun yerle bir oldu. Türkiye Suriye'ye girdi, hakimiyetini sağladı ve Trump da buna destek verdi. Bugün ise Suriye'den Amerikan askerleri çekilmeye başladı. Peki yarın adalardan Yunanistan'ın içinden de çekilmeye başladığında kimden yardım isteyeceksiniz? Fransa'dan mı? Fransa'yla da Amerika zaten kavgalı. Trump Macron'u hiç istemiyor. Onun küresel yapının bir adamı olduğunu biliyor.
Almanya mı? Almanya'yla da kavgalı. Peki İngiliz'den mi destek isteyeceksiniz? Onunla da kavgalı. Çünkü küresel yapının başının orada olduğunu biliyor. Yani her halükarda o Amerikan askeri oradan çıkacak. Ve biz iki komşu olarak yine baş başa kalacağız. Hileyle elinize geçirdiğiniz adaları da kendi isteğinizle kuzu kuzu teslim edeceksiniz. Arkadan o karıştırmaya çalıştığınız Kıbrıs gelecek. Asıl kıyamet de orada kopacak. İşte o gün Türk'ün gücünü göreceksiniz.
İç ve dış işgal cephesi şu gerçeği hatırından bir an olsun çıkarmasın ki çalınmış mal sahibine mutlaka iade edilmelidir.
16 tanesi yanında leblebi kalır. O kadar söyleyeyim.